Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar yüzyüze eğitim pek çok yerde artık hani başladı. Akşam biliyorsunuz açıklama geldi ve biz de bununla alakalı genel bir video yapmıştık. Biraz daha ayrıntılı bir video yapalım istedim. Hem öğrencilerimiz için hem de öğretmen arkadaşlarımız için. Şimdi arkadaşlar teker teker değerlendirelim. Şimdi biliyorsunuz ülkemiz 4 renkte illere ayrıldı ve her birisi için farklı farklı uygulamalar olacak. Ama şöyle düşünebiliriz. Orta ve düşük riskli iller için ayrı bir uygulama var. Yüksek ve çok yüksek riskli iller için de ayrı bir uygulama var. Yani aslında hani iki tip uygulama var gibi düşünebiliriz şu anda. Tabii ki ilerleyen süreçte değişebilir. Seyrek nüfuslu yerler ve köy okulları, okul öncesi ve özel eğitim kurumlarında her yerde tam zamanlı yüz yüze başladı arkadaşlar. Yani hani mesela örnek olarak söyleyecek olursak bir anaokulu öğrencisi her yerde tam zamanlı olarak anaokuluna başladı. Yani böyle düşünebilirsiniz. Veya bir özel eğitim öğrencisi her yerde tam zamanlı olarak başladı arkadaşlar. Hani 2 gün 3 gün gitmeyecek, full gidecek. Devam ediyorum ilkokullar. Arkadaşlar ilkokullarda yine her yerde 2 gün yüz yüze, 3 gün uzaktan eğitim olacak şekilde başladı. Yani gene 3 gün EBA üzerinden derslerini görecek. 2 gün ise kendi öğretmenleri yine yüz yüze ama seyreltilmiş sınıflar halinde eğitimlerine devam edecek. Zaten bu seyreltilmiş sınıflar olayı hani her yerde yapılmaya çalışılacaktır. Hani zaten biliyorsunuz risk hala belli seviyelerde her yerde devam ediyor. 5. 6. 7. sınıflara gelecek olursak yani ortaokul sınıfları bunlar da işte iki gruba ayrılan kısımlardan bir tanesi. Birinci grup yani orta ve düşük grupta 2 gün seyrek yüz yüze devam edecek. 3 gün ise yine EBA üzerinden veya işte Zoom üzerinden hani imkanlar hangisine el veriyorsa buna göre devam edecek. Ama riskli yani yüksek riskli ve çok riskli olan yerlerde ortaokul grubunda yani 5, 6, 7. sınıf grubunda ne yapacak? Komple EBA üzerinden veya Zoom üzerinden eğitim devam edecek arkadaşlar. Yani tamamen uzaktan yüksek ve çok yüksek riskli yerlerde 5, 6, 7. sınıflar. Ama dediğim gibi orta ve düşük riskli yerlerde ise 2 gün yüz yüze eğitim devam edecek bu 5, 6, 7. sınıfları. Peki bu 2 günde ne görecekler? Muhtemelen arkadaşlar tahminimizce hani sınavda çıkma olasılığı, hani olasılığı derken sınavda çıkacak olan derslerin ile alakalı olan kısmı görmeye çalışılacaktır. Yani eldeki öğretmen imkanı hasebince artık hani ne kadar el verirse.
Yani
8. sınıflarsa ve 12. sınıflarda benzer bir şey söz konusu. 8. sınıflarda her yerde 12-22 saat seyreltilmiş yüz yüze devam edecek. Kalan üstünü nasıl olacak İlknur Hocam?
uzaktan eğitimli olacak.
Yani kalan üstünü uzaktan eğitimle tamamlanacaktır arkadaşlar. Ama dediğim gibi 12-22 saat. Yani zaten sınav senesi olduğu için hani daha farklı bir uygulamaya gidiliyor onlarda.
DYK'lar da aynen devam edecek. Yani 8. sınıflar ve 12. sınıflar aslında hani neredeyse normale yakın hani bir şeyle devam etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Zaten yazın ortasından beri mesela 12. sınıflara kurslar hep devam ediyor.
Evet, 8'lere de kurslar aynı şekilde devam ediyor.
Aynen, DYK kursları full devam etti zaten. 9, 10, 11. sınıflar yine 5, 6, 7'lere benzer bir şekilde arkadaşlar. 2 gün seyreltilmiş yüz yüze orta ve düşük riskli olan grupta, ama yüksek riskli ve çok yüksek riskli olan yerlerde tamamen uzaktan eğitim şeklinde devam edecek 9, 10 ve 11.
11'ler.
sınıflar.
Hı hı.
Bunlarda da yine muhtemelen hani sınavda çıkacak olan derslere daha ağırlık verilmeye çalışılacaktır yüz yüze eğitimde diye tahmin ediyorum.
Yani gene yazıda gördüm ben galiba çarşamba günleri boş olacak.
Evet, aynen.
Yine pazartesi, salı bir grup, perşembe, cuma diğer grup şeklinde olacak dersler.
Hı hı. Aynen.
Seyreltilmiş model olacak zaten.
Çarşamba günü hani dezenfeksiyon yapılacaktır. Dolayısıyla zaten iki gruba ayrılmış olacağı için bu anlamda devam edecektir.
Hı hı.
Zaten daha önce de yapılmaya çalışılmıştı bu şekilde.
Evet. Hatta şey böyle 12'leri önce açtık, sonra 9'ları açtık, sonra tam 10-11'leri açarken tekrar kapattık gibi bir şey oldu.
Hı hı. Tam biz pazartesi günü 10-11'leri de açacak diye düşünürken <laughs> pazartesi günü komple kapanmıştı.
Evet. Evet.
12. sınıflara gelecek olursak her yerde 16-24 saat aralığında seyreltilmiş yüz yüze eğitim devam edecek 12'lerde arkadaşlar.
Hı hı.
Üzeri de yine uzaktan eğitimle devam edecektir. Yine DYK kursları da 12. sınıflarda durmaksızın devam ediyor. Dediğimiz gibi zaten yazın ortasından bu yana 12'lere DYK kursu komple devam ediyor.
Devam ediyor. Bir ara sadece bir boşluk vermiştik. Hani kurslar iptal olmuştu, DYK kursları.
Evet, küçük bir zaman.
Bir, bir buçuk ay kadar herhalde, yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Sonrasında tekrar açtık.
Ondan sonra gene devam etti zaten.
Yine devam ediyoruz.
Hı hı. Yani 12'lerde durdurak yok arkadaşlar aslında düşündüğümüz zaman. Tabii sınav seneleri.
Evet.
Peki sınavlar ne olacak hocam?
Sınavlar yapılacak. Bütün her yerde yapılacak arkadaşlar. Yani özel lise grubunda zaten ortaokullar birinci dönem notlarını aldılar.
Hı hı. Evet, birinci dönem notlarını aldığınız ortaokuldaki öğrenci arkadaşlarımız, o yüzden siz şu anda sınav olmayacaksınız. Ama lise grubu komple bütün ülkede sınava girecek ve onlar için hani herhangi bir şehir ayrımı yok. 8 Mart'tan itibaren şimdi sınavlarınız tekrardan başlayacak.
Evet.
Aynı programda bir hafta ertelenmiş olacak dolayısıyla seyreltilmiş bir şekilde yapılacak sınavlarınız. Peki akşamları nasıl olacak İlknur Hocam? Akşamları komple bütün ülkede yasak sokağa çıkmak yani.
Akşamları yasak.
Pazar günleri ise sadece yüksek riskli ve riskli olan yerlerde yasak, ama diğer yerlerde, yani düşük riskli ve orta riskli olan yerlerde bu bütün hafta hani normal gündüz saatlerinde sokağa çıkmak serbest.
Evet, bizim hafta sonu yasağımız kalkmış oldu.
Dolayısıyla hani evet, öğrenci arkadaşlarımızın da hani okula gitmelerinde, kursa gitmelerinde vesaire herhangi bir izin belgesine ihtiyaçları olmayacak.
İhtiyaç yok. Peki bununla ilgili bir açıklama gelmedi ama herhalde o da kalktı. Bu 20 yaş altı belli saatlerde gündüzleri dışarı çıkabiliyordu ya, bununla ilgili onda bir şey kalmadı.
Yok yok, artık onunla alakalı bir şey yok.
Bir tek akşam kısıtlaması kaldı, evet.
Evet, aynen o şekilde. Evet, bu şekilde. Var mı ekleyeceğim bir şey İlknur Hocam?
Yani inşallah böyle devam eder. Daha da açılır. Bu yüksek riskli yerler de biter.
İnşallah azalır hani vakalar ve inşallah böylece biter vakalarımız.
Evet.
Hastalıktan da böylece kurtuluruz.
Evet.
Bugün itibariyle okullar başlıyor arkadaşlar. Hayırlı olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay, ben de şimdi okula gidiyorum. Görüşmek üzere.